Bitman Kripto kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere belki sosyal medyada da görmüşsünüzdür veya e, haberlerde de görmüşsünüzdür. Örnek veriyorum yüz dolarını bir milyon dolar yapan, işte bin dolarını e, dört beş milyon dolar yapan veya yedi yüz sekiz yüz dolarını beş yüz elli dokuz yüz bin dolara çıkartan birçok kripto gündeme gelmiştir. Tabii ki bunu yapmak e, var mı? Tabii ki de bunu yapabilirsiniz ama riski çok ama çok yüksek. Yani kumar oynamaktan bir farkı yok. Ben de bugün bu gibi coinleri nasıl bulabiliriz? Yani tabii ki bizim burada hedefimiz böyle dört yüz beş yüz bin dolar veya bir milyon dolar değil. Tabii ki de burada günü kurtarmak veya atacağımız coinlerde on beş yirmi x yakalamak, belki yüz x yakalamak. Tabii ki de bunu küçük bütçelerle yapmak. Örnek veriyorum on doları atıp yüz x yaparsak yani gerçekten de güzel bir, e, bizim için bir bütçe oluşturmuş oluyoruz. Yani on doları bin dolar yapmak gibi. Ben de burada örnekleriyle beraber göstereceğim ve bunu hangi botla yapıyorum bunu göstereceğim sizlere. Trojan botla yapmaktayım. Bu Trojan botla alakalı sizlere en basit şekilde anlayabileceğiniz dilde eğitimi vereceğim arkadaşlar. Bakın ekranımda gördüğünüz gibi zaten telefonda da aynı, bu bilgisayarda da aynı. Yani sizi karşılayan ekran hep bu. Kafanız karışmasına gerek yok. Ben burada detaylı hepsine değineceğim. Hangi tuşlar neye yarıyor, sizi ilgilendiren yerler neresi, hepsini tek tek değinmeye çalışacağım. Öncelikle açıklama kısmında bir e, Trojan Bot'a bir giriş linki bırakıyorum. Direkt bu linke tıklayarak direkt Trojan Bot Telegram uygulamasında açılacak. Zaten start dediğinizde sizi bu ekran karşılayacak. Aynı zamanda o linkten girdiğiniz için de e, işlem ücretlerinde ciddi anlamda güzel bir indirim de alacaksınız. yüzde on, yüzde yirmi arasında. Tabii de bu bir anlaşma falan değil. E, genelde bu şekilde birini davet ettiğinde, yani o linki kullandığında ben de aynı şekilde farklı bir linkten giriş yapmıştım. Benim de yine işlem ücretlerinde indirimim bulunmakta. Şimdi hemen konuya girmek istiyorum. Tabii ki de botu kurmanız için öncelikle start dedikten sonra burada start'a basıyorsunuz. Bakın şuradaki üç noktadan start geldi. Şimdi ayarlamaları yapmadan önce bir para yatırımı olayına gelmek istiyorum. Bakın burada Solana yazan yerin altında, bakın tam ekranda gördüğünüz gibi Solana'nın altında yazan bir cüzdan adresi, bu sizin cüzdan adresinizdir. Bu cüzdan adresini kopyalıyorsunuz. Bu cüzdan adresine bakın O K X T R olur, Binance T R olur veya farklı borsalar hangisini kullanıyorsanız fark etmez. Solana coin alıp Solana ağından bu cüzdana Solana gönderiyorsunuz. İsterseniz artık o borsanın minimum çekim miktarı neyse ona göre gönderimi sağlayabilirsiniz. Daha sonra zaten cüzdanınıza para hızlı bir şekilde yansımakta. Bakın benim şu anda bu cüzdanda kırk dolara yakın bir param var. Bu kırk dolarla tabii ki de bu coinleri de nereden alıyoruz? Yani coin'in doğruluğunu vesaire nereden teyit ediyoruz ona da geleceğim. Daha sonra parayı yatırdıktan sonra uygulama ayarlarını yapmak istiyorum sizlerle beraber. Yani bu botu kurduk ama hangi ayarlar ne işe yarıyor? Buy, sell, position, limit orders, İşte copy trade, sniper gibi şeylere e, değineceğim. Ama öncelikle bir ben alım, satım ve settings ayarlarına değineceğim arkadaşlar. Zaten bu copy trade'in konusu farklı. Bu copy trade özelliğini yine ikinci bir videoda da bahsedeceğim. Bu copy trade özelliği de hemen hız, hızlıca bahsetmek gerekirse copy trade farklı bir cüzdanı kopyalamak, o cüzdan ne alıp satıyorsa siz cüzdanınızda o cüzdanı taklit ederek alım satım yapacak. Bunun konusu farklı bir yerde. Hemen settings ayarlarına geliyorum. Bakın settings ayarlarınıza geldiğinizde sizi böyle bir ekran karşılayacak. Bu advanced modda. Advanced modda bir fast açık olması gerekiyor. Bu turboya da alırsanız da bu slippage oranını yüksek tutarak coinleri çok daha hızlı şekilde almanızı sağlıyor ama buradaki e, marj miktarı yani slippage miktarı yükseldiği için burada çok yüksekten de alabilir. O yüzden turboyu e, çok fazla kullanmayın. Ama fast en sağlıklısıdır. Yani e, yapabileceğiniz en iyi ayar buydur. Daha sonra arkadaşlar Buy Settings'te M E V Protect e, Sells, M E V Protect Buys var. Yani Auto Buy, Auto Sell. Bunların hepsini kırmızı yapıyorsunuz. Bunlar eğer sizde yeşilse bunların üstüne tıklayarak bunları kırmızıya çeviriyorsunuz. Daha sonra Chat Privacy gibi bunları da kırmızıya çeviriyorsunuz. Bakın M E V Protect şey demek, yani gizli bir kapıdan, yani aldığınız alım satım işlemlerini gizli tutmak. Ama bu gizli tutma işlemini de çok uzun süre yaptığı için alım satımlarda başarısız olabilirsiniz. Bu zaten sizin işinize yarayacak bir şey değil. O yüzden oraya çok girmiyorum. Dediğim gibi bunlar gereksiz şeyler. Bunları sizler kapatabilirsiniz. M E V Protect'in anlamı yani sizin alım satımlarınızı gizli tutması, saklaması anlamına gelmekte. Farklı yerlerden alım satım yapması gibi düşünebilirsiniz. Wallets'lara geldiğinizde buraya wallet da ekleyebilirsiniz ama gerek yok. Daha sonra Simple Mode'a tıklayın arkadaşlar. Simple Mode'a tıkladığınızda bakın sizi böyle bir ekran karşılayacak. Yine Fast, daha sonra da Buy Amounts, yani geldiğinizde buradaki alım miktarları. Diyor ki yani senin hazır ayarlarında bulunması gereken alım miktarları neler? Bakın benim sıfır bir sol, sıfır üç sol, sıfır iki sol, sıfır beş sol, maksimum bir solluk bir alım var. Bu bir solluk daha hiç kullanmıyorum. Niye kullanmıyorum? Genellikle sıfır bir, sıfır üç atıyorum. Çok güveniyorsam sıfır beş atıyorum. Bir solu da genelde böyle gerçekten o projeye inanmışsam, arkasında sağlam yükselişine inanacağım şeyler varsa o yüzden bir solu bazen kullanabiliyorum. Yani bu ayarlar sizin hızlı bir şekilde hareket etmenizi sağlıyor. Daha sonra buy slippage oranı var. Bunu yüzde on beş yapın. Sell slippage oranını bunu da yüzde on beş yapın. yüzde otuz, yüzde kırk yapın diyenler var ama sakın o seviyeleri çıkarmayın. yüzde on beş seviyesinde de ben hemen hemen neredeyse yedi sekiz aydır kullanıyorum bu işlemleri. Tabii ki de kar yaptığımda oldu, zarar yaptığımda oldu. Bunları da yine videonun sonunda açıklayacağım. Bunlarla alakalı da arkadaşlar yine on beş yaparak da sağlıklı bir şekilde alım satım yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde Sell Protection var. Eğer bu sizde yeşilse bunu da kırmızıya çevirmenizi tavsiye ediyorum. Bu ayarları yaptıktan sonra bakın hemen yeniden start diyorum. Tamam mı? Ayarları yaptınız. Artık alım satıma hazırsınız. Daha sonra Tabii ki de bu ayarlara yeniden gelip bunu e, buradan arkadaşlar Advanced menüye çevirmeniz gerekiyor. Advanced'a çevirdiğinizde yeniden Start diyorsunuz. Bakın sizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda da zaten detaylı şeyler görünüyor. Withdraw, Withdraw'da para çekimi, bu da çok basit. Bu çekime daha sonra geleceğim. Ama benim şu anda alım. Örnek veriyorum, hemen Solana ağından bir coin seçmek istiyorum. Bakın BOPA diye bir coin var. Bu BOPA coin'i almak istiyorsun veya farklı takip ettiğin fenomenler olabilir veya kendin araştırdın, buldun. Coin'in C A'sını veya Pumpum'a girdin, oradan kendin kovaladın. Pumpum'dan bir coin yakaladın. Bunun C A'sı oluyor. Bakın burada hemen sizlere göstermek istiyorum. Burada baktığınızda BOPA yazıyor. BOPA'nın burada karşılığında da bir C A, yani bunun kontrakt adresi. Bu kontrakt adresini kopyalıyorsunuz. Hızlı, yani bu sizin çok pratik yapmanızı ve çok hızlı alım yapmanızı sağlıyor. Yani, e, farklı uygulamalar üzerinden borsaya girip satın almak vesaire size emin olun çok zaman kaybediyor. Bu şekilde bu bottan çok güvenli bir şekilde alım satım yapabilirsiniz. Girdiniz, coin'i buldunuz, kontrakt adresini kopyaladınız. Hızlı bir şekilde geldiniz, bunu buraya yapıştırıp Enter'a bastınız. Bakın Enter'a bastığınızda hemen size ekran geliyor. Diyor ki ne kadar almak istiyorsun? sıfır bir mi, sıfır üç mü, sıfır iki mi? Bakın benim sıfır birde kalmış. sıfır bire tıkladığım an direkt hızlı bir şekilde alıyor. Hiçbir şey sormuyor. Direkt senin hesabına ekliyor. Daha sonra hemen al diyelim buna da. Bakın al diyorum. Al geldi. Direkt View Tokens diyorum. Tam tokenlerimi gör diyorum. Bakın tokeni şu an aldım. Tokende şu anda da refresh diyerek de burada karda mıyım, zararda mıyım bunları görebiliyorsunuz. Ben deneme amaçlı aldığım için bakın şu anda sıfır nokta otuz iki sent zararda. Geldim satmaya. Coin bir baktınız buradan refresh dediniz. P N L olarak işte diyelim ki yirmi dolar attınız, iki yüz dolar olmuş. Hemen hepsini satmak istiyorsunuz ve yüzde ellisini satmak istiyorsunuz. Burada eğer birden fazla token alsanız da bakın yukarıda da işaretleri de var. Ama eğer yüzde ellisini satmak isterseniz yüzde elliye tıklayıp tamamını satmak isterseniz de yüzde yüze tıklarsanız da bakın ben yüzde yüzünü tıkladım. Hemen sattı. Ne dedi? yüzde iki nokta otuz iki bir zarar elde etti. Daha sonra start menüsüne geliyorum. Ve şu anda da yine aynı şekilde kaldığım yerden devam edebilirim. Aslında bu kadar alım satımı basit arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıdaki linklerden yine ben aşağıya bırakıyorum bu bota ulaşabileceğiniz linki. Oradan da linke hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Başka bir şey yok. Limit orders var. Bu limit orders'ta da örnek veriyorum aldığın coin'i belirli bir limite vererek de, e, sattırabiliyorsun. Ama bunu tavsiye etmem. Manuel takip etmek en sağlıklısı. Çünkü bazen o seviyelere çok limit atıldığında o seviyeye gelmeden de bazen, e, döndürtebiliyorlar. O yüzden size çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor bu konuda. Sniper modu var, copy trade modu var. Bunlar hep ayrı bir video konusu olarak yayınlayacağım. Bu seriyi e, takip etmek isterseniz kanala abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Sorularınız varsa eğer aşağıda yorumlarda belirtin. Ben, e, bu yorumlarınızı gördüğümde hızlı bir şekilde yardımcı olacağım sizlere. Şimdiden herkese bol kazançlar.